Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Steal a Brainrot videosu çekiyoruz ama anneannem Brainrot isimlerini söylüyor. Oyun bug'da karakterler gözükmüyor. Anneanne söyle.
Girafa Celestre. Tralallara tralala. Cocofanto elefanto. Jackie Jack Jack.
<laughs> Yüz kası geçelim babaanne. Bu ne?
Cappuccino Clownino.
Bu ne?
Mum Ambalabu.
<laughs> Tamam.
Kurupuk Paki Paki.
Tamam. Bu.
Şuk şuk şuk.
<laughs> Sonra bu ne babaanne?
Zombili tralala.
Bu ne?
Tralallara tralala.
Bu ne?
Vampirino Cappuccino.
Tamam arkadaşlar, şimdi yoldan geçen brain rotları söyleyeceğiz. Değil mi babaanne? Bu ne babaanne?
Avokado antilopi.
Evet babaanne. Bu?
Linlilarini.
Bu?
Ninni narifi.
Bu?
Gangster Frutun.
Bu?
Nobini Pizzani.
Şimdi birazcık öte gidelim babaanne. Şimdi. Bu ne babaanne?
Trippi Troppi.
Bu?
Flalallare flalalla.
Hmm, çok güzel baba. Bu?
Quanti Amalami.
<laughs> Çok güzel babaanne. Bu?
Bandino Caparino.
Tamam. Bu?
Banesi Ambalabu.
Bu?
Cadı birleştirme.
Hayır hayır bu. O, o arkadaki değil babaanne.
Tim Kresu.
Evet, tamam. Tamam, bu değil. Bu.
Bırbır Pratin. Bırbır Patapim.
Aa tamam, bu çok güzel.
Bananito Talasini. Biri biri bikus bikus bikus.
<laughs> Tamam. Son.
Talpapiri.
Dur bekle bu.
Strambereli Frafampa.
Hmm. Sonra bekle babaanne. Şimdi sana fuyuz koyup göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar bug'lı olduğu için karakterler yamuk gösteriyor. Şimdi bunun ismi ne?
Sinalenzo.
Bunun
Vironinja.
Bunun
Toberelezi Tkaralezi.
Tamam bunun.
Vulfirino kafasız.
<laughs> Evet tamam babaanne. Şimdi secret koyacağım arkadaşlar. Secret'tan, secret'lardan nasıl okuyacak? Dur bir. Şunu koyalım. Şu school school. Aynı şeyler gelir diye düşünüyorum. Evet, aynı şeyler gelecek beyler. Evet, bir şey bir şey gelmez. Şimdi bu zombi tralala tralala'yı koyduğumuz zaman arkadaşlar içinden hangi brainrotları seçmek istediğim seçmek istediğimiz adlı brainrotları babaanneme okutacağım. Ne?
Vulturino kafatası.
Bu.
Los Mobilgiller.
Bu.
Miskolosi.
Tamam babaanne. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu sevdiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.